Basri'de önce yağmur yağdı, ondan sonra Çorluspor yağmaya başladı. Sayın Başkan, artık hedef konulmuştu zaten ligin başında. Evet. Lig başlarken konulmuştu. Virajlar, o virajlardan olan kazalar ve artık hedefine emin adımlarla giden ve seyirciyi de memnun eden bir Çorlu var. Neler söylemek istersiniz?
Artık son viraja dön girdik. Ee, son beş maçımız. Bütün maçlarımız final niteliğinde gördüğünüz gibi. Ee, Pazar çarşamba oynuyoruz. Haftada iki maçımız var. Tabii ki bu yoğun bir tempoda çocuklarımız ama kadromuz çok geniş. Yapılan takviyelerle beraber e, kadromuz genişledi. Bütün maçlarımızı alarak e, hedeflediğimiz üçüncü lige çıkacağız. Yine bugün muhteşem bir taraftarımız vardı gördüğünüz gibi. Tabii e, sert bir takım var gördüğünüz gibi. Geçen hafta Sinop Spor'la da berabere kaldılar. E, kapanıyorlar. Kapanan bir takım. Biraz geç açıldılar ama neticede iki sıfırlık bir skorla üç puanı aldık. Liderliğimiz devam ediyor. Son beş maçımızda kazanarak Çorluspor'u playoff'larda da kazanarak şampiyon yapıp üçüncü lige çıkaracağız.
Bravo. Büyük başkan. Selamdır.
Takıma adaptasyonunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya zaten bizim e, takımımız çok bir aile kültürü var. Yönetimiyle, teknik heyetiyle, futbolcularıyla beraber müthiş bir kenetlenme var gördüğünüz gibi. Yeni gelen kardeşlerimiz de e, bu çabuk kabulleniyorlar. E, güzel iyi futbolcular aldık. Son transferlerimizde takıma uyum sağladı gördüğünüz gibi. E, hep beraber e, bir kenetlenmiş bir aile kültürüyle Çorluspor'u layık olduğu yere getireceğiz inşallah. Şampiyon yapacağız.
Teşekkür ederiz Sayın Başkan.